Ses yarışması ile ünlenen Ferah Zeydan'ın son hali ağızları açık bıraktı. yetmiş kilo vermişti. Son hali tanınmaz halde. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dönem yayınlanan X Factor yarışmasında güçlü sesi ile dikkat çeken Ferah Zeydan değişimi ile herkesi şaşırttı. X Factor Star Işığı yarışması ile yıldızı parlayan Ferah Zeydan yetmiş kilo vermiş bambaşka biri olmuştu. Mide küçültme ameliyatı ile verdiği kilolar sonrası büyük bir değişime uğrayan Ferah Zeydan son olarak katıldığı ikinci sayfa programı ile sosyal medyanın konuşulanlarından oldu. Oldukça zayıflayan Ferah Zeydan'ın son hali görenleri hayrete düşürdü. Geçmişte Sinan Akçıl ile söylediği şarkılarla beğeni toplayan ve yeni bir görünüme kavuşan Ferah Zeydan ilgi odağı oldu. İşte X Factor yarışmacısı Ferah Zeydan'ın son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.